Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşurken bir kişi pankart açtı ve o kişi şimdi cezaevinde. Ne yazıyor olabilirdi bu pankartın üstünde ya da bir insan bu yüzden tutuklanır mı diye düşünüyorsan hemen anlatıyorum. Erdoğan İstanbul'da bir kadın doğum hastanesinin açılışında konuşuyordu. Bir anda sustu.
Çorumlu galiba. Benimle görüşmek istiyormuş.
Önce kalabalıktan biri telefon fırlattı. O sırada kamera açıları başka bir yerdeydi. Ve iki pankart açıldı. Biri ekonomiyle ilgiliydi. AK Parti sebepse sonuç enflasyondur yazılıydı. Diğerinde ise Allah'ın dinini kullanma reis yazılıydı. O kişi 44 yaşında 3 çocuk babası bir tekstil işçisiydi. Hemen gözaltına alındı, ardından tutuklandı. İfadesinde zenginler fakirleri düşünmeli, gelir eşitsizliği biraz olsun azalmalı dedi. Telefonu sahneye değil boşluğa fırlattığını, niyetinin zarar vermek değil sesini duyurmak olduğunu söyledi.
Kesinlikle ifade özgürlüğü kapsamında kabul edilmesi gereken, herhangi bir cezai soruşturmaya, kovuşturmaya tabi olmaması gereken bir ifade biçimi. Zaten tutuklama çok istisnai hallerde başvurulabilecek bir tedbir türü.
Resmi verilere göre sadece 2023'te Cumhurbaşkanı hakaret suçlamasıyla 25 bin üzerine dosya açıldı. 6879 kişi yargılandı, 1602 kişi mahkum oldu. Şimdi durum bu. Pankartta yazılanlarla ilgili sen ne düşünüyorsun?